İstanbul'da kaydedilen düğün konvoyu terörünün görüntüsüyle devam edeceğiz. Terör diyoruz çünkü konvoydaki araçların sahipleri sanki 20 milyonluk megakentin tüm o sakinleri o evlilikten çok mutlu olacakmış gibi davranıyorlar. Hatta trafikte ölümcül oyunlar oynuyorlar.
Lüks otomobilleriyle yolu trafiğe kapattılar. Eğlence sandıkları bu tehlikeli şovla evlilik kutlaması yaptılar. İstanbul trafiğinde kaydedildi bu görüntü. Lüks araçlardan oluşan bu konvoy yolda ilerliyor. Araçlar korna sesleriyle biraz ilerledikten sonra yolu trafiğe kapatıyor ve güzergahtan hiçbir aracın geçmesine izin vermiyorlar. Oldukça eğlendikleri görülen konvoydakiler sözde kutlama yapıyor. Çünkü konvoyda yeni evli bir çift var. Önce bu siyah araba çıkıyor yola. Sürücü aracıyla yolda daireler çizmeye başlıyor. Görüntülerde yok ama arkada aynı yoldan geçmek isteyen sürücüler de var. Bu otomobiller yolu kapattığı için geçemiyorlar. Bir süre sonra gelin ve damat yola çıkıyor ve bu beyaz araba etraflarında dönmeye başlıyor. Otomobil son süratle tozu dumana katarak çiftin etrafında drift atıyor. Korkutan bu tehlikeli gösteri sürerken bir kişi de o anları telefona kaydediyor. Daire çizen otomobilin sürücüsü kontrolünü her an yitirebilir ve çifte çarpabilir ama hiçbiri farkında değil. Neyse ki korkulan olmuyor. Ölümcül riskin farkında olmayan çift arabasına binmeyi başarıyor. Ölümle burun buruna yapılan bu şovun ardından konvoy dağılıyor. Kapanan trafik ulaşımı açılırken yürekleri ağza getiren gösteri belki de şans eseri kıl payı atlatılıyor.
Aslında hiçbir farkı yok. Kuzey Irak'ta ise bir köy düğününe kan bulaştı. Damadın elinde Kalaşnikov vardı. Yanlışlıkla ateş aldı. Bir kişi öldü. O anları da bir cep telefonu kamerası kaydetti.